Hepsini yayınlamaz. Bir kısmını yayınlar. Balığa bakan kaçıyor. Niye öyle?
Yok, kaçmıyor abi.
Hani pahalı diyorlar. Size pahalı mı?
Ya pahalı mı dedi? Normalde pahalı. elli lira somona tamam. Normal ki şartlara göre pahalı değil. Ya bir mazot olmuş yirmi iki lira, bir marul olmuş yirmi beş lira, domates olmuş otuz lira, yirmi beş lira. Ya ye kardeşim bunu mevsiminde yani illa marul yemek zorunda mısın? Ha tamam marul pahalı. Ya yirmi beş lira yani yirmi beş lira bir marul olur mu? Tamam. Yani vatandaş da haklı. Bilmiyorum abi. Vatandaşa göre pahalı olabilir. Ha marul yirmi beş lira. Tamam ona diyeceğim yok. Ama bir mazot olmuş yirmi iki lira kardeşim. yirmi iki lira bir mazot ya. Ya bu nakliyeyle geliyor bu. Ben sana bir şey diyeyim abi. Allah sonumuzu hayırlı eylesin de bizim iyi durumumuz yok.
Valla balık çok uygun. Somonu biz e, otuz liraya otuz beş liraya kilosunu satıyoruz. Talep aşırı fazla. Ya biraz fiyat uygun olduğu için yani gerçekten satılıyor.
Bunlar çiftlik balığı mı?
Çiftlik Yomra'dan geliyor. Denizde, havuzlarda besliyorlar. Ee, ihracata giden fazlasını biz satıyoruz işte.
O zaman Ramazan'da herkes balık yesin diyorsun.
Evet evet aynen. Ramazan'ın birinci günü başladık. İnşallah sonuna kadar bitireceğiz.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar e, alabalıklar otuz lira, e, somonlar otuz beş lira kilosu. Uygun. Dükkanlarda elli altmış liraya satıyorlar. Biz daha uygun veriyoruz.
Vallahi ne bileyim, hepsi pahalı. Hangisine ne diyeyim?
Eski Ramazanlar yok, eski Ramazan.
Hiçbirine diyemiyorum bir şey ki. O kaç lira? kırk lira. Tanesi, değil mi?
Neyin tanesi abla?
Şunun, şunun tanesi mi kırk lira?
Bana ben sana yardımcı olayım. Bunun kilosu yetmiş lira, yetmiş.
E, ha yetmiş lira.
Bak alabalık elli lira.
E, <laughs> ne anladık?
Neyi ne anladın? Ya bir marul olmuş yirmi beş lira ya.
Para yok. Para yok.
Balık elli lira normaldir ya, pahalı değil ya. Ne pahalı?
Nesi normal ama herkes de bir aylık alıyor. Ne aylık alıyor?
Bak, bak bir tane bir tane balık elli lira, tutay kırk lira. Bundan
Bir emekli üç milyar alıyor. üç milyardan az alıyor.
Allah bereket versin. Daha ne verecek?
Ne yapsın ay başına kadar? Kira mı verecek? Bilmem ne ödeyecek?
Fiyatlar tabii biraz tuzlu. Evet, biraz daha tuzlu.
Sizin tercihiniz hangi balık?
Ben daha çok eee, somon almayı düşünüyorum şimdi. Eee buğulama tarzı düşünüyorum. Fırında yapacağım.
Pahalıydı ama şu anda üzerine pek yazmıyor fiyat ama pahalı tabii. Yani bir balık memleketindeyiz.
Buyurun, buyurun, buyurun. Taze balıklar buyurun.
Balık memleketinde çok pahalı yiyoruz. Ee, pahalı geldi bana yani. Önceden beri pahalı yani.
İstavriti bekleyeceğiz gene. Hamsiyi, istavriti bekleyeceğiz ya da hamsi mi?
Hamsinin sezonu bitti. Barbun var önümüzde.
Barbon görmüyorum, barbon yok.
Bu Mayıs'ta gelecek tezgaha.
He, bilmiyorum bunların fiyatı nedir artık, onu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Ee, işte alıyoruz, gene de istemiyor istemiyor alıyoruz, ne yapalım? Ramazan, Ramazan oldu, fırsata çevirenler var işte, Allah kahretsin diyelim. Hani gene diyelim biz alıyoruz yani ama alamayanlar da var.
Fiyatlar normal.
Normal.
Ha, alıştık. <laughs> Normal alıştık yani. Fiyatlar normal.
Fiyat norm- normal olur mu ya? Uzaya gitti canım ya.
Abi ne yapacak şey yok.
Ya bu normal neresi bunu ya?
Nasıl fiyatlar? Pahalı mı?
Fiyat nasıl olacak görüyoruz ya. Bu kadar fiyat normal diyebilir miyiz?
Tercih olacaksın.
Şöyle tercih hepsi bağlı yani burada fiyat konusunda biz herhangi bir tercih yapamayız. Hepsi bağlı. Bugün aldığımızı yarın aynı parayı alamıyoruz.
Kesinlikle.
kırk beş lira. Yani başka ne diyeyim size? Sorun.
Yani kimse Ramazan'da balık yenmez demesin değil mi?
Ya yenmez demesin. Balık ucuz, ucuz, ucuz. En ucuz balık.
En sağlıklı.
Herkese. Yok mu para? Telefonu çıkar bakayım. Ka- kaç milyar telefon taşıyorsun? Araban yok mu? Ya boş ver o işleri sen. Para yok.
Son.
yüz lira.